Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir başka video ile karşınızdayım arkadaşlar. Bugün e, PES iki bin yirmide bir bilgilendirme videosu yayınlıyorum şu anda. Şey, biliyorsunuz oyun sekiz kırkta sekiz kırk civarında açılmıştı. dokuzda açılacak diyorlardı ama sekiz kırk civarında açılmıştı. Sonra girenler girdi, ödüllerini aldılar. İkonik futbolcular falan açtılar. Bu arada ben de girmiştim o zaman. Bana da ikonik Ronaldinho çıkmıştı. O kadar sevindim yani. Bir de Müller çıkmıştı aynen. Ama sonra bir daha girmeye çalıştığımda sunucu bakımı yapılıyor. Bakımla ilgili en son bilgileri göz atmak için resmi web sitesini ziyaret edebilirsiniz diyor. Resmi web sitesini bir açalım bakalım ne diyor. Bakın. Şu an uygulamadaki bir sorun nedeniyle acil sunucu bakımı gerçekleştiriyoruz ve Konami şu anda tam bir şey yapmadı yani, e, nasıl desem, bir saat belir-, belirtmedi. Yani benim ihtimallerimle büyük ihtimal bugün açılmayacak. Yani bakım başladığında kullanıcıya karşı mesela siz atıyorum online maçta oynuyorsanız hani maç derecesi falan var ya, o maçlar geçersiz sayılacak. Yani siz yani online maçtaysanız geçersiz sayılacak. Yani maç şeyiniz düşmeyecek. Ama telefona karşı ya da bilgisayara karşı oynuyorsanız e, o maç yani oyuna girdiğiniz zaman devam edecek. Ama şu anda yani bir saat verilmedi. Saat verildiğinde ben yine sizinle beraber olacağım. Görüşmek üzere. Bay bay. Arkadaşlar bu arada bir şey daha demek istiyorum. Ee, bu videolarım birazcık aralıklı gelebiliyor. Onun için de kusura bakmayın. Gelebilir. Ee, ben saat yani bir dahaki şeyde saat belirttiğinde gelirim. Hoşçakalın. Bay bay.